Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Panasonic telsiz telefon baz ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Panasonic telsiz telefonu baz istasyonundan birkaç dakikalığına çıkarıp tekrar takmayı deneyin. Bu baz istasyonunu sıfırlar ve sorunları çözebilir. Baz ayarının yapılması konusunda baz istasyonunda sorun yaşıyorsanız, baz istasyonunun sıfırlanması gerekiyorsa sizlere bahsettiğimiz bu aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Baz istasyonu üzerinde gerekli ayarlamaları da yapabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Panasonic telsiz telefon baz ayarı nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.